Arkadaşlar merhaba. Bilgisarmal yayınlarından güzel bir tane soruyu sizler için çözmeye çalışalım. F fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara fonksiyonu şeklinde tanımlanmış. F fonksiyonu yardımıyla g fonksiyonunun bir tanımlanması var burada. Bunun yardımıyla gof2 değerini bizden istiyor. Şimdi yapacağımız ilk şey f2 değerini bulmak. Şu iç taraftaki yani g f2'nin eşitini bir bulalım önce. Şuradaki f2'nin değerine dikkat ettiyseniz fonksiyonda tanımlanmış olan noktada f2'nin değeri kaç olacaktır? 0'a denk gelecektir. Hemen bunu yerine yazdığımızda aslında sorunun bizden ne istediğini biliyoruz. G0 değerini istediğini biliyoruz. Bakalım burada 0 yerine yazdığımızda fonksiyonun yeni hali şu şekle dönüşecek. Yani G0 eşittir F0. Burada herhangi bir şey yazmanıza gerek yok. Çünkü neden? Fonksiyon üzerinde tanımlanmış bir limit durumu var. Sağdan yaklaşım durumu var. Zaten bunun direkt değerini grafik üzerinden söyleyebiliriz. Şimdi x sıfıra sağdan yaklaşırken f'in fonksiyonun değerini. Şimdi sıfırı belirledim. Dikkat ettiyseniz sağdan yaklaşım durumundan kaça gidecektir? Eksi 2'ye gidecektir. Şuraya eksi 2 olarak belirledim. Bundan sonra yapacağım sonraki şuradaki f0'ın değerini bulmak. Zaten tanımlanmış olan noktada f0'ın değeri kaç olacak burada? 0'a 2 noktasından f0'ın değeri de kaç olacak? 2 olacak. 2 eksi 2'den cevabımızın 0 gelmesi gerekecek.